Good. Always bad.
Verdigris Set arkadaşlar. Komple kalkanından giyimine. Lokasyon olarak bu noktadayım. Haritanın bu kısmında gece geldim. Buraya çıkış şuradan alttan geçiyorsunuz. Sol yapıyorsunuz. Şurada kayalara zıplayarak böyle buraya çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu Grace'e geliyorsunuz. Oradan da bu araya gelebilirsiniz. Şöyle. Buraya işaret koyduğunuzda zaten getirir sizi haritanın üst kısmı, çıkış buradan. Tünelden geçip buraya geliyorsunuz. Buraya geldiğinizde şurada şöyle bir arkadaş var. Önce bununla konuşuyorsunuz. Konuşun ama mutlaka konuşun. Konuştuktan sonra size bir cookbook veriyor. Ondan sonra öldürdüğünüzde bu multiplayer'daki gibi adam geliyor. Onu da indirirseniz, videonun başında fark etmişsinizdir. İndirdikten sonra seti elde edebilirsiniz arkadaşlar. Lokasyon olarak burada. Kalkan, başlık, armor, zırh, kolluk, pantolon. Hepsi burada bu şekilde yer alıyor. Bir sonrakiyle devam edelim.